Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bir kardeşimiz evde otururken kıbleye karşı ayaklarımı uzatmaktan utanıyorum, bu sakıncalı mı diye sormuş. Aslında bazı menakiblere bakarsanız, yani menkibe türü, böyle hikaye türü kitaplarda, özellikle mutasavvıfların eserlerinde maalesef böyle şeyler görürsünüz. Ancak bunun dinen herhangi bir yasaklama söz konusu olmadığından kıbleye doğru ayakları uzatmakta herhangi bir sakınca yoktur. Ha ben uzatmayayım, ben çekiniyorum, ben utanıyorum gibi bir düşünce de şeytandandır. Niçin? Çünkü Allah Subhanahu ve Teala böyle bir yasak koymamıştır. Din, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın emrettiklerini yapmak, onun terk ettiklerini de terk etmektir. Dolayısıyla kıbleye doğru ayak uzatmak, dinen Allah ve Resulünün emrine muhalefet etmek değildir. Bu sebeple kişinin bu konuda rahat davranması, ayaklarını uzatması sakıncalı değildir. Aksine uzatmayayım böyle bir tedbir alması doğru değildir. Ancak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, örnek veriyorum, eğer sizin dediğiniz gibi olsaydı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, affedersiniz, helaya çıkarken ön ve arkasını kıbleye dönmekten sakınırdı. Ve bu da onun sünnetidir. Ve bununla ilgili bizlere haber verdi. Söylendiği gibi kıble ile ilgili de ayak uzatmakla ilgili bir sakınca olsaydı mutlaka Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu bizlere haber verirdi. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor: "El yevme ekmeltu lekum dinekum." Bugün sizin üzerinize dinimi tamamladım. Ve Meryem suresinde Rabbimiz buyuruyor: senin Rabbin unutkan değildir. Yani Rabbim bize haber verilmesi gereken her şeyi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la bizlere haber verdi. Ve böyle bir yasak olmadığından kişinin dinin kendisine gösterdiği genişlikle hareket etmesi gerekir. Allah ve Resulünün koymadığı yasakları koyması da doğru değildir. En doğrusunu bilen Allah Subhanahu ve Teala'dır.